Yay burcu kadınlarına ve yay burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınların yorumlarıyla başlayacağım. Daha sonra kadınların yorumlaması bittikten sonra sunumu anlattıktan sonra kartlarımı tekrar karıştıracağım. Ve yay burcu erkekler için tekrar kart dizilimini isteyeceğim. Bu kart dizilimi ne der iseniz, aşk hayatınızdaki gelişmeler, finansınızla ilgili gelişmeler, kariyer çizginiz ile ilgili durumlar ve akraba aile ilişkilerinizdeki gelişmeler nasıl gidecek? Nisan ayının 3. haftasında sevgili yay burcu kadınları ve yay burcu erkekleri için kartlarıma odaklandım. Yay burcu erkekleri ve yay burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. İlk önce yay burcu kadınları. Kartlarımı karıştırdım. Yay burcu kadınları Nisan ayının 3. haftası için kartlarımı kestim. Şimdiki zaman şu an videoyu izlediğiniz dakikalarda aşk hayatınızdaki duygu trafiğiniz ne derseniz risk aldığınız bir aşktan bahsediliyor. Sanki bu beyefendi bir yasak aşk. Nasıl bir adama ilgi duydunuz? Bu adam sizin kısmetiniz, nasibiniz olmayan ya da sizi üzen, sizin hayatınızda aslında var olmaması gereken bir insan ama siz ona bir para mı verdiniz, bir borç mu yaptınız, bununla ilgili alacak verecek davalarınız mı var? Şu anki duygu trafiğiniz bunu gösteriyor. Sizin ilişkinizdeki bu beyefendi ne sizin duygunuza hitap ediyor ne de siz ona hitap ediyorsunuz. Ama şu anda birlikte olmaktan keyif alıyorsunuz. İleriki zamanlarda büyük bir ihtimalle ayrılacaksınız ama şu an keyif alınan bir durum var ve bu insan sizi ciddi anlamda yoran bir insan. Bu ilişkide para riskinin alındığı, para bir borç, bir alacak senedinin oluşu ya da bu ilişkinin sizi yormasıyla birlikte sizin enerjinizin daha çok ilişki yaşamak istemiyorum. Ben çok kaoslu bir ilişkiden çıktım. Darbe veren, zarar veren, duygusal anlamda çöküntüye uğrayan ve ruhum şu anda bir ilişkiye izin vermiyor diyen yay burcu kadınlarının enerjisinden bahsediliyor. Beyefendinin maddi krizli bir zamanı ya da sizin maddi problemlerle başa çıkmak üzere harekete geçtiğiniz bir durum var. Bu durumda aşk meşk yaşamak gibi bir psikolojinin el vermediği bir zaman diliminden geçen yay burcu kadınından bahsediliyor ki Nisan ayının 3. haftasında yay burcu kadınları dış dünyayla bağlantısını kesip, yani akraba, aile, anne, baba, çoluk, çocuk, iş arkadaşları, sosyal arkadaşlar, hiç kimseyle hani muhatap olmadan Nisan ayının 3. haftasında biraz daha yalnız kalmak, istirahat etmek, hiç kimsenin derdiyle, sorunuyla, problemleriyle uğraşmak istemiyor. O kadar çok mali bir krize geçmişsiniz ki sanki bu bayramda bütün harcamaları, bütün hizmetçi, bütün sunumları yapan kişi yay burcu kadını olmuş. Bir hizmetkar gibi kendinizi paralamışsınız, bitirmişsinizcesine. Böyle biraz dinlenmek isteyen, biraz daha insanlardan uzak kalmak isteyen, yoğunluk, insanlar, kalabalık, o kadar çok yorgun bir enerjiye dönüşmüş ki yay burcu kadınları. Yok arkadaş, ne aşk istiyorum ne meşk istiyorum, beni rahat bırakın, biraz kendimi dinlemek istiyorum diye kapılarını aşka da kapatmış, meşke de kapatmış, insana da kapatmış. Biraz daha böyle arınmak, şifalanmak, kendisini toparlamak, fiziksel anlamda da bedensel anlamda da sağlıksal anlamda da biraz kendisine müsaade, izin vermek istiyor aslında yay burcu kadınları. Belki de bir sağlık problemlerinden kaynaklanan bir mali kriz, mali bir durum vardı, Allah göstermesin. Bunun karşılanması, bunu yetirebilmek, bunun koşuşturmaları vesaire derken yay burcu kadınları tabii ki bir aşka, bir beyefendinin gözüne güzel gözükmek hususunda kişisel bakımlarını yapmakla bile meşgul olmak istemeyen bir enerjiye dönüşmüş. Biraz mola, her şeye mola sanki böyle biraz daha durumlar karışık ki meslek yaşantısındaki bu durum şu an burada bir mahkeme kartı çıktı. Ben riskli paralardan bahsediyorum, hukuksal bir mücadeleden bahsediyorum ya da kaptırılmış, ziyan olmuş bir paranın yerine gelmesi ya da çok ucuza bir yerin satılması, zarara uğramak ve bu insanlardan şikayetçi olmak bünyesinde oluşan bir enerjiden, meslek yaşantısındaki insanların herkes birbirini suçluyor, herkes birbirine bir şeyler söylüyor. Meslek yaşantısında ifade vermek, bir yere rapor vermek ve bu hususta bilgi sahibi olduğunuz hangi konu varsa oradaki alandaki yeri teftiş ederek bulunduğunuz alanı anlatmak, olayların geliş gidişatına göre sanki sorguya tutulmuş bir yay burcu kadını var. Yay burcu kadını aynı zamanda etrafındaki insanları da sorguya almış. Herkesi suçluyor, herkesin ifadesini almak, herkesin bilgisini almak, herkesten bir şeyler öğrenmek istiyor. Çok riskli bir para, çok önemli bir döngüdeymiş sevgili yay burcu kadınları ve yay burcu kadınları artık meslek yaşantısında, aşk yaşantısında özellikle Nisan ayının 3. haftasında gerçekten istemiyor ya kadın. İstemiyor yani, uğraşmak istemiyor, çalışmak istemiyor, görüşmek istemiyor, tatil yapmak istiyor. Kimseyle uğraşmak istemiyor yay burcu kadınları. Özellikle Nisan ayının 3. haftasında bakar mısınız? Çalışmayacağım da çalışmayacağım. Burada yan geleceğim, yatacağım, uğraşmayacağım, istemiyorum. Bir yerle, bir şeyle uğraşmak istemiyorum. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Bazı sorumluluklarım var, bazı yapılması gereken görevler var ama bunlarla uğraşacak enerjim yok diyor. Kadın riskli bir paraya girmiş, bir borcun içinde, bir işe kalkışmış, onunla avukatlık olmuş hukuk bürolarında bilir bilmez insanlar işe burnunu sokmuş. Belki de ev sahibi, belki de dükkan sahibi. Bununla ilgili hukuki mücadeleler, bununla ilgili paraların alınamayışı, paraların verilemeyişiyle ilgili önemli sıkıntılardan geçen sevgili yay burcu kadınlarından bahsediliyor. Yay burcu kadınları aslında şöyle bir düz mantık yürütmüş. Veren el alan elden daha faydalıdır. İşte birbirimize yararlı olalım, ihtiyaçlı olanların ihtiyacına koşalım vesaire. O tamamen duru görüsüyle, duru bilinciyle, doğru bildiğiyle hareket eden sevgili yay burcu kadınları aslında aile ve akrabalar arasındaki bu düşünceleriniz takdir görülüyor, seviliyorsunuz. Onlar da sizin davrandığınız gibi size davranıyorlar. Siz nasıl davranıyorsanız karşı taraf da size öyle davranıyor. Fakat gelin görün ki şey de var. Sizin bu hukuksal mücadeleniz bir boşanmadan kaynaklanıyor. Siz eşinizden, sevgilinizden, maddi dayanağınız olan bir beyefendinin hayatınızdan gitmesiyle ilgili önemli bir enerji içerisinde olduğunuz için sevgili yay burcu kadınları, akraba çevrenize de payınıza düşen ne varsa, hissenize düşen ne varsa, vasiyet ve miras yolunda kalan hak ve hisse sahibi olduğunuz yerlerle ilgili hukuksal mücadelenin bitişi ve bununla ilgili olan kısımdaki yorgunluk, belki de bir cenazeniz vardı, bununla ilgili harcamalar yaptınız, gittiniz, görüştünüz, notere bir sürü masraf yaptınız, yol parası verdiniz vesaire. Yorgunluk üzerine yorgunluk yaşayan yay burcu kadınlarının artık kendi dünyası ile ilgili karar verme nokta aşaması bu hafta Nisan ayının 3. haftasında başlıyor. Fakat gelin görün ki öyle bir dünya kurmak istiyor ki hani şu an tanıdığı insanların hiçbirisi olmasın.
Şu an böyle etrafında olan, oluşmuş, tanıdık falan, yani yeni bir dünya, yeni bir dünyada var olmak, yeni bir yeri keşfetmek, orada hayatını yeniden başlatmak, elinde avucundaki miktarla ufak bir butik dükkan açmak mesela, böyle huzurlu bir yaşantıya ihtiyaç duyan yay burcu kadınların psikolojik enerjisi var. Bunu lütfen yay burcu sevgilisi olan bir beyefendi dinliyorsa hanımefendi anlayın. O kadar zor aşılması, sabra dayanan bir süreçten geçmiş ki. Yani şu an yalnızca tek istediği biraz istirahat etmek, biraz dinlenmek, hiçbir şeyle uğraşmamak ve istirahat ettikten sonra da huzura doğru yol almak, huzur bulduğu bir yere gidip orada dünya hayatını kurmak. Yani o kadar her şeyden nefret etmiş. Bu nefret de burada bak, nefreti nereden çıkardı diyorsanız burada artık istemiyorum diyor ya, bana bir sürü iş veriyorsunuz diyor artık diyor, çalış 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 öldüm artık sizin işinizden bayıldım diyor bak. Burada o kadar çok artık diyor yeter diyor ya. Görüyor musunuz? Uğraşmayacağım ya, bana ne diyor, ne yaparsanız yapın diyor ya. Gideceğim lan diyor, gideceğim, koydum kafamı diyor, istemiyorum diyor. Gideceğim başka bir dünya, bak elinde de kurgulamış o dünyasını yay burcu kadınları. Yeniden başlayacağım ya, değnek serisi açıldı. Yeniden başlayacağım, yeni bir dünya kuracağım. Sevdiğim şeyleri yapacağım, sevdiğim yemekleri yapacağım, sevdiğim eşyaları alacağım. Kendime göre bir düzen kuracağım. Öyle bir bıkkınlık gelmiş yay burcu kadınlarına. Bu hafta bir de hani dinlenmek istiyorlar. Birazcık alttan alın siz yay burcu kadınlarını. Çok yorulmuşlar onlar. İlk defa böyle bir şey çıktı. Hayırlısı olsun bakalım. Dinlenin. Haklısınız. Bayram yoğunluğu, belki istemediğiniz bir duyumdan sonra gelen üzüntüler. İnsanlar günü gününü tutmuyor maalesef. Ama yorulmuş, beden yorulmuş, kalp yorulmuş, zihin yorulmuş. Biraz sakinleşmek gerekiyordur. Dünya öyle. Yorumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. Şimdi gelelim yay burcu erkeklerine bakalım. Yay burcu erkeklerinde dünya nasıl? Onlar da belki daha laylaydır. Daha ya of, ciddiye aldığıma değmezsiniz diyordur belki. Karışmamış kartlar. Yay burcu erkekleri Nisan ayının 3. haftası.
Evet, yay burcu erkeklerin meslek yaşantısı bir yana dursun, sevdiği kadınla, aslında sevdiği kadınla dünyasını kurmuş bir yay burcu erkeği var. Yay burcu erkeğinin evine, hanımına, çoluğuna, çocuğuna, sevgilisine, partnerine, eğer bir yay burcu erkeğinin kapsama alanı içerisindeyse bir kadın, o kapsama alanının içerisinde kalıyor. Paylaşıyor, yiyor, içiyor, geziyor, tozuyor ve hiç kimseyi bu ilişkiye sokmuyor. Öyle bir karakter görüyorum yay burcu erkeklerinde. Ve yay burcu erkekleri Nisan ayının 3. haftasında kadın arkadaşınızın, eşinizin ya da sevgilinizin, partnerinizin ya da tanımak istediğiniz bir hanımefendinin suçlayıcı tavırlarıyla karşılaşıyorsunuz. Birbirinizi eleştiriyorsunuz, birbirinizi yargılıyorsunuz. Birbirinizin aslında birbirinizden sakladığınız bazı olayları itiraf etmek için farklı yollarla birbirinize imalı konuşmalarınız geçecekmiş ilişkinizde. Yay burcu erkeklerinin kafasında bazı soru işaretleri var. Bu soru işaretlerini de hanımefendiye sorup sormamak arasında çok ikilemde kalmış. Bu yüzden zaten ilişkisine hiçbir kimseyi karıştırmamış, görüştürmemiş, konuşturmamış. Tamamen bir izleyici, takipçi ve yorumcu olmuş kendi ilişkisinde. Ve bu hafta yay burcu erkekleri yaşadığı ilişkide hanımefendiye şey yapacak. Aklındaki soru işaretlerinin cevaplanması için bazı durumları örnekleyerek sizin yay burcu erkeğinin sevgilisi, işte kadın, hayatındaki kadın anlatacak mı durumu, anlatmayacak mı hususunda örneklendirmeler yaparak sizi denemeye alacakmış. Erkek arkadaşı, işte yay burcu partnerini. Eğer ki yalnız bir yay burcu erkeğiyseniz de bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyerek kapılını, pırını, kabuğunu toparlamış ve geçmişe bir yolculuk, medeniyet uygarlıkları olabilir, tarihe duyarlılık, müze gezileri, tarihi buluntular, bunlarla ilgili araştırmalar, din öğretileri, mezhep ayrılıkları ve bunlarla ilgili insanların duyarlılıkları, ilgi odakları, insanların varoluşları, dünyayla ilgili gelişmeler, dünya nasıl var olduğu hususunda bilgisine bilgi katmak için araştırmacı ruhunun ön planda olduğu bir döneme geçiş yapmış. Bu yüzden sevgili yay burcu erkeklerin zaten hani bilgi sahibi olmazsa çıldırır, kudurur. Bu yüzden sevgili yay burcu erkeklerin de eğer ki ilişkisinde bir pürüz varsa bu pürüzü aydınlatmak için bu sorulara cevap vermeniz gerekiyor. Hanımefendiler, kimse yay burcu erkeğinin partneri, sevgilisi, yolun aydınlanması için onun sorduğu sorulara cevap vermeniz gerekiyor. Eğer ki bir ilişkisi de yoksa sevgili yay burcu erkeklerinin bir de dünya görüşlerindeki o kapsamlı arkadaş çevresi olduğu için onlarla tartışacak konular yaratabilmek adına araştırmacı kimliğiyle harekete geçecekmiş. Meslek yaşantınız yay burcu erkekleri inanılmaz derecede artı enerjilerle dönüşüyor. Ya siz bu hafta arkadaşlarınızla öyle bir güzel zamanlar geçireceksiniz ki. Öyle bir durumlar. Allah. Ya bu hafta yay burcu erkekleri meslek yaşantınız ve aile yaşantınızdaki bolluk ve bereket daim olsun. Bunu ilk önce söylemek istiyorum. İş yaşantınızdaki otoriteriniz, bilgileriniz, fikir alışverişleriniz, görüşleriniz ve kapsamlı olarak mevki sahibi oluşunuzdan dolayı hayatınızda başaramayacağınız hiçbir iş yok. Bu işle birlikte arkadaş çevrenizdeki ve aynı dili konuştuğunuz arkadaşlarınızla keyifli sohbetler, muhabbetler ve ortamınızın olduğu bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz. Aynı zamanda biraz önce yay burcu kadınlarına çıkan "İstemiyorum kardeşim ben hiçbir işle uğraşmak. Bir sürü problemim var benim çözmem gereken" denilen o iki kart yay burcu erkeklerine de geldi böyle. Gel dedi, biz dedi yay burcu erkeğinde de varız dedi. Ama dedi yay burcu erkekleri dedi kadınlar gibi dedi isyan etmiyor dedi. Bunlar dedi arkadaş çevresinde, iş ortamında gayet dedi düzenini kurmuş. Onlar dedi yay burcu erkekleri akrabalarına dedi zaten dedi hani ağzına geleni söylüyorlar dedi. Onlarda dedi sıkıntı yok ki, uzatmıyorlar mevzuyu. Erkek onlar dedi çünkü dedi. Onlar dedi problem Sen bunu yaptın, sen bunu yaptın, sen şunu yaptın, ben bunları biliyorum, ben aradan çekiliyorum. Hiç kimseyle de uğraşamam, herkes baksın işine gücüne, benim de kendi yapacak işim gücüm var diyerek hiçbir sorumluluğu, hiçbir şeyi kabul etmeyerek duyarsız kalabiliyor yay burcu erkeği diyor. Çünkü diyor zaten diyor işinin patronu olmuş, hayatını kurtarmış, koluna bileziğini takmış, kendi cennet mekanını oluşturmuş, parası da geliyor, pulu da geliyor. Kendi arkadaş çevresi de oluşturulmuş. Yani bir akraba, aile onun için, yay burcu erkeği için zaten bir blok. Akraba ve ailenin arasından çıktığı zaman o bloğu bir daha koymak isterse bir yerlere koyar. Evini inşa edilmiş zaten yay burcu erkeklerinde. Bu yüzden o bloktaki o taş kırılırsa yay burcu erkeği onu bulur, araştırır, yapıştırır, gene oraya koyar. Çünkü akrabası yani. O öyle aradaki o samimi duyguları yaratmış. Yani onun karakterini biliyor akrabaları. Bu yüzden hani uğraşamam, işim var, uğraşmam gereken bir takım meseleler var dedikleri zaman bütün aile susar. Hani üzerine üzerine şöyle de yapmamız, hadi gelmen lazım, sensiz olmaz dedikleri zaman yay burcu hani kadını belki de akraba, işte annemin bana ihtiyacı var, babamın ihtiyacı var, ne yapacağım ben şimdi kız olarak, kadın olarak koşturuyor ama yay burcu erkeği öyle bir şey yok onda. Gayet otoriter ve iktidar. Bu yüzden yay burcu erkekleri direkt resti çekiyor. Şu an yani bu hafta akraba ve aile ilişkilerindeki hiçbir işte uğraşılmıyor, hiçbir şeyle görüşülmüyor, hiç kimseyle konuşulmuyor. Hiç muhatap bile olmak istemiyorsunuz. Çünkü zaten hukuki bir süreç var. Bunun tamamlanması gerekiyor. Belki noter, belki adliye, belki de farklı devlet kurumları ve kurumlarındaki o evrakların tamamlanmasıyla harekete geçilecek. Bu yüzden birazcık da bekleme zamanı denilebilir akrabalarla ilgili olan süreçte. Bu kadar. Nisan diyorum. Nisan'ın son haftasında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. Bir beğeni değil, birçok beğeni isterim. Ama sizin tarafınızdan bir tane beğeni verirseniz de çok mutlu olurum. Çok mersi, iyi haftalar.